Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz yazar, yaşam koçu Eylem Ağırdan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar, bize kendinizden bahseder misiniz?
Kendine inanan, araştırmaya meraklı, yazma ilkesini ilke edinmiş yazar ve yaşam koçuyum.
Şahanesiniz.
Teşekkür ederim.
Peki bu sektöre girmeye nasıl karar verdiniz? Neler yapıyorsunuz? Bir kırılma noktası yaşadınız mı?
Tabii ki. Uzun yıllar tekstil sektöründeydim. Yönetici olarak işletmede bulundum. Fakat daha sonra e, küçük bir an kıpırdaması, hmm. bir ebeveyn karşıma çıktı. Onların o konuşma, yürüme mizahları elime ta- inanılmaz derecede, inanılmaz derecede.
İlham verdi, etkiledi. Ne güzel.
Yani e, yolculuk esnasında insan telefonuna notlar alarak hayata aktarır mı?
Çok, çok güzel.
Ben tamamen onu uyguladım.
Şahane.
Hatta zaman zaman durduğum, zaman zaman kıpırdamakta, ilerlemekte, acaba, acaba ama içim durmuyor. Eylem hadi, eylem hadi, kamçılıyor.
Harika.
Sonuç olarak da bunların kaleme alıp insanlara aktarmak, ışık olmak, yaklaştıkları tabii ki, yaklaştıkları hangi deneyim olursa olsun kendilerine inanmayı, seçmeyi tercih ettim.
Ne güzel. Tecrübeleri hı, paylaşmak. Ne güzel. Şahane bir motto.
Teşekkür ediyorum.
Kitaplarınızdan bahseder misiniz?
Tabii ki. Aynadaki Yansıma, kapak tasarımı da kendime aittir.
Çok güzel.
Ee, ikinci kitabım Gülümse.
Harika.
Ayrıca Günaydın Kılavuzu. İnsanlara takvimli bir kitap hazırlamak istedim. Her gün günaydın yazıları yazan bir karakterim.
Çok güzel.
Sosyal medya sayfamda. Neden bunu okuyucularım her gün günaydın diyen Eylem Hanım, biz bunu kitapta da görmek istiyoruz. Örnek veriyorum, açtıklarında bir doğum günlerinde, özel günlerinde, ah evet bana dokunmuş, burada ben bugün bu şekilde uyanmalıyım.
Çok güzel.
Yani örnek veriyorum on sekiz Mart. Bugün renklere kalbinin adlarını vermeyi dene.
Evet.
Benim için mavi.
Şahane. İlham verici, motivasyonu arttırıcı.
İnanılmaz derecede. Tabii ki. Ve e, her şeyden önce hani biz kadınlarımız e, sorulduğunda benim en büyük makyajım yaşama duyduğum tutku.
Şahane.
Yani bir kadının makyajı yaşama duyduğu tutkudur.
Ne güzel.
Ne iş yaparsanız yapın.
Çok önemli.
Tutku tabii, tabii.
Sevecek, severek motivasyonu kuvvetli olacak, bir katma değer yaratacak.
Kesinlikle öyle.
Harika.
Teşekkür ederim.
Peki bir kitabın hazırlanma aşamaları nelerdir?
Ee, ortalama olarak ilk etapta tabii bu her kişiye göre değişir ama isimle başlıyorum ben.
Hı hı.
Yani yazmadan önce Hayata sunduğum kitabın adını, onu zihnimde kurgulamalıyım ilk etapta ve, e, ona içimdeki tabii, tabii, tabii.
Hı hı. Bir yazması kalıyor. Kafada kurgu tamam.
Yani çünkü karşındaki okuyucuyu da, onlar da bir birey, onlara da bir hitap etmen gerekiyor. Sonuçta sen orada canlı bir nesne yaratıyorsun.
Ne güzel.
Yani düşünce akışta, e, düşünceler akışta, olgular akışta, yaşam akışta.
Hı hı.
Ve bu akışta da vermiş olduğunuz isimle yazı dilinin eşit olması gerekiyor. Denge kavramı. Yani bizler hani, e, evet yaşam olgusunda akıyoruz ama bu akışta sevgi dengemizi, tutku dengemizi, çalışma hayatının ve diğer alanlarında akışta olabilmesi için dengede kalmamız gerekiyor.
Kesinlikle. Zaten denge son derece önemli.
Çok.
Değil mi? Yani bizi mutlu eder, bir dinginlik de sağlıyor bu.
Tabii ki. Yani, e, çok.
Son derece güzel. Harika. Peki kişiselgelişim kitaplarının diğer kitaplardan farkı nedir acaba?
Okuyucunun ilhamı oluyorsunuz. Yani, e, bir nevi yakın arkadaşı oluyorsun. Bazen konuşamadığımız anlar vardır. Hani böyle karşı karşıyasın, arkadaşın, annen, eşin ya da sokakta tanıştığın biri. O an, e, hiç ummadığın kelimeleri döküyorsun. Karşı tarafa aktarıyorsun. O an belki o duygu durumunda değilsin ama o empati yeteneğiyle birlikte o insana göz oluyorsun, kulak oluyorsun.
Çok önemli. Hı hı. Ne güzel.
Belki bir, e, e, anlam ifade eden bir kelimesi oluyorsun. İşte kişiselgelişim bu alanda devreye giriyor. Yani oradan aldığı hazla birlikte, bakın meslek dallarını seçerken, e, diğer işlerde, e, tabii ki, tabii ki.
Hı hı. Bir rehberlik olabilir, yani değil mi? İlham verir.
Kesinlikle öyle. Ya bugün, e, kişi geç uyanmayı seviyor, diğer bir birey aktif, plansız, programsız.
Hı hı.
Ama orada almış olduğun ilhamlarla birlikte, yani hayatı yemek tarifi gibi. Tamamen olmayan bir menü var elinizde ve neler katacağınız da sizin elinizde.
Hı hı.
İşte burada kişiselgelişim devreye giriyor.
Harika. Peki sizin en önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Özellikle gülümsemeyi çok seviyorum.
Ne güzel, kitabınızda olduğu gibi.
Kesinlikle öyle. Yani, e, şöyle söyleyeyim, kullandığın kelime mizahla canlandırarak ve, e, hayatın her anında, sabah, akşam ya da gündüz hiç fark etmeksizin hani gülmeden yapamıyorum diyebilirim.
Ne güzel. Hayatı güzelleştiriyor bu.
Yani tabii ki, yani gülmek özentisiz giyinmek gibidir. Ne üzerinizdeki tişörtün rengi, ne de yansıttığı rengin hiçbir önemi yok. Eteğiniz farklı olabilir, ayakkabınız farklı olabilir. Ama o an ruhunuzdan ruhlara dokunan ilham her şeyden değerli.
Çok önemli. Evet, bu yani pozitif enerji, değil mi?
Tabii.
Yayılıyor etrafa.
Tabii ki.
Mutlu ediyor insanları.
Kesinlikle öyle. Yani evet, bazen bırakalım, evren bazı şeyleri çözsün, bir kalem, bir kağıt verelim eline.
Hı hı.
O bizim yerimize yazsın, çizsin. Ama e, sahne ve sahnedekiler alkışlanır ya daima, hep bu ön plandadır.
Hı hı.
Artık alkışlanan siz olun.
Evet, olabilir. Neden olmasın?
Çünkü akış, akış her zaman bizi ummadığımız yerlere, ummadığımız alanlara itebiliyor.
Götürebilir. Kesinlikle.
Evet.
Harika. Peki geleceğe dair vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Teşekkür ediyorum. Öncelikle e, kalemimden ilham alan insanlara eğitim vermeyi, yani T E D konuşmaları yapmak, onlara yani bir öğrenci stüdyosu hazırlayabilirim.
Ne güzel. Hı hı. Harika.
Yani özellikle tıkandıkları yerde, yarınlarında meslek dallarını ayırt ederken kişisel rehberleri olabilirim.
Çok güzel. Hı hı. Harika. Ne kadar güzel.
Onun dışında e, farklı ülkelerde, farklı dillerde kitaplarımızın, yaşama sunduğumuz hangi işimiz olursa olsun bunların da tecrübelerini aktarabiliriz.
Ne güzel. Uluslararası olması kesinlikle.
Tek alanda kalmamalı.
Değil mi?
Kişi hani e, sabit kalmamalı.
Evet.
Sürekli üretmeli.
Girişimci olmak, değil mi?
Evet, evet, evet.
Özgüven. Bunlar son derece önemli.
Çok önemli. Yani
Yani bir şeyler yapalım, değil mi?
evet, hayatın her anına bir şey katalım.
Hı hı.
Meraklı olalım her şeyden önce ya.
Kesinlikle. Girişimci olmak, araştırmak.
Çok meraklı olalım. Yani evet, yani evet, arı en çalışkan olarak biliyoruz yani.
Evet.
Bizim de arı gibi ya, altıgen bir elimizde bir kovan mevcut ve biz bu kovanı ne kadar doldurabiliriz?
Kesinlikle. Doğru. Doğru. Üretken olmak çok güzel bir şey.
Çok, çok.
Harika, çok güzel.
Teşekkür ederim.
Peki bu mesleği iyi yapmak için, eee, tavsiyeleriniz nelerdir? Yani iyi bir yaşam koçu olmak, iyi bir yazar olmak için tavsiyeleriniz nelerdir acaba?
Öncelikle gözlemci olmaları gerekiyor.
Hı hı.
Yazmak aslında eşittir matematik. Yani üç denge çok önemli. Kişi, nesne ve kaleme aldığınız kurgu. Yani oradaki o üçlü denklemi bir araya getirdiğiniz vakit zaten akış gerçekleşiyor.
Hı hı.
Ve bunun sürecinde de iyi bir dinleyici olmanız gerekiyor.
Kesinlikle.
İyi bir araştırmacı olmanız gerekiyor.
Hı hı.
Bilmediğiniz kelimeleri, anlamları herhangi bir sohbet esnasında, burada dinleyiciyi parantez olarak açıyorum, odadaki en meraklı ama en sessiz kişi olun.
Hı hı.
İşte burada dinleyicisiniz.
İyi bir dinleyici, çok önemli.
Tabii. Çok çok önemli. Çünkü e, diğer tarafta gözlemci olduğunuzda dinleyiciyken aldığınız bilgileri hayata aktaran taraf oluyorsunuz.
Hı hı.
Çünkü kendi iç matematiğinizde onu bir parantez açıyorsun.
Kesinlikle.
Dünkü eksi bugünkü artı oluyor. Evet, doğru çok ama kendi doğrunuza giden yolda gözlem çok detay.
Hı hı.
En önemli detay.
Kesinlikle. Radar gibi tarayacağız, etrafı göreceğiz.
Tabii ki algıda seçicilik olacak.
Evet.
Yani öyle anlar olacak ki karşındaki kişi, nesne, eşya hiç fark etmeksizin.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü yazmak bir e, görsel sanat.
Kesinlikle.
En önemlisi de tabii ki e, göze hitap ediyor.
Yansıtacak.
Onu kelime olarak harflere ayırsanız görmek, öğrenmek ve rahat bir şekilde kaleme aktarmak.
Hı hı. Hı hı. Şahane. Ne kadar güzel.
Evet.
Sizinle sohbet çok keyifliydi.
Çok teşekkür ediyorum.
Fakat programımızın sonuna geldik. Son olarak iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Tabii ki keyifle. Ee, öncelikle hayata samimi, empati ve merhamet özelliklerini yitirmeden gülümsemelerini, yaşantılarının hangi denkleminde olursa, yani kaç yaşında olduklarının hiçbir önemi yok, İnsanları severek, inançlarını yitirmeden sağduyulu topluma faydalı bireyler olmaları temennimle.
Harika bir mesaj oldu.
Teşekkür ediyorum.
Bugünkü konuğumuz yazar, yaşam koçu Eylem Ağırdan'dı. Efendim, katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için biz çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.